Güzel. Sizinle ne konuşacağımı merak etmişsinizdir. Sebebi basit. Öldükten sonra bırakacağım miras. Tam on milyon civarında. Fakat bu parayı size bırakmayı katiyen düşünmüyorum. Çünkü hiçbiriniz benim istediğim gibi bir insan olmadınız. Sen şarkıcı oldun. Sen boş gezenin boş kalfası. Sen kumarbaz. Sen de hippi dedikleri o zıpırlardan oldun. Hı. Ancak İstanbul'da benim kanımı taşıyan bir yeğenim yaşamakta. Onu bana bulursanız size de bir şeyler bırakırım. Yalnız ne adını biliyorum ne de sanını. Yalnız kulağının altında bir beni olduğundan haberim var. Onu bulmadığınız takdirde vasiyetim icabı bütün servetimi hayır cemiyetlerine bırakmaya karar verdim. Eh, şansınız açık olsun.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmem, ben bu işlerden anlamam.
Sen ne dersin Mine? Yapılacak bir şey yok.
Patron, maça gidiyorsun değil mi? Hayır. Sinemaya mı gideceksin yoksa? Hayır. Seks düşmanı ne olacak? Yürü taş arabası. Ne dedin? Ay, yok bir şey, havalar ısındı da.
Sen deli misin be? Patron, ben tuvalete kadar gidiyorum.
Kaçıncı bu be?
Akşam yediğim keçi etiydi galiba.
Hadi git hadi.
Allah Allah, dalgaya bak be! Her işe beni yollar. Bir iş de sen yap kardeşim!
Alo, Mustafa Bey mi?
Evet benim. Ne? Evim mi yanıyor? Hemen geliyorum.
Yürü taş arabası. Çikolata. Çikolata sevgilim.
Çikolata sevgilim, ben seni sevdikçe severim. Gel atıl kollarıma leleğim, tek dileğim
Dediğini yaptık. Ama bu herif deli, namusun deli, bir gün kadınların üstünde gidecek, can verecek, can! <laughs> Bu herif manyak. Ha, şuraya yazıyorum, bu herif seks manyağı. İş mi bu lan, iş mi? Hey, oho, hoş geldiniz patron!
Siz beni enayi mi sandınız?
Ha.
Nerede o it?
Orada, burada, şurada, orada, burada, burada.
Defolun, defolun!
Daha bir ay olmadan gene kovulduk. Hep senin yüzünden. Kazık kadar herifsin, hala uçkuruna sahip olamıyorsun. Ayıp ve utan, sen erkeksin de yani biz erkek değil miyiz? Arkadaşlığımız burada biter. Kadından başka bir şey düşünmez misin sen?
Bundan sonra kadın madın yok.
Söz mü?
Söz ulan!
Oldu be!
Hey Allah! Selam sana kraliçem! Gönlümün sultanı! Emret, emret de önünde diz çökeyim.
Bana bak be, eğer sen kaçık değilsen benim suratıma tükürsünler.
Evet, kaçayım. Ama bunun yüzünden... Şu güzelliğe bak be! Ah ulan ah! Diyorum ki dünya bir yana, ben Mine'den yana.
Ne yapsın ulan o seni, he?
Ne mi yapsın? Hmm, öyle ya. Benden ne köy olur ne kasaba.
Yok ya.
Bana bak ulan, gidiyoruz.
Nereye?
Bu akşam gazinoya Mine'yi dinlemeye.
İyi ve cebimizde birkaç kuruş var, onu da Mine'ye mi harcayacağız? Yarın öbür gün açlıktan ölmeye niyetim yok benim.
Ölelim ulan! Onun uğrunda ölmek şereftir be! Yürü! Yürü lan!
Yok ya.
Yürü! Unutturma ha, giderken çiçekçiye uğrayalım.
Ne çiçekçisi?
Götürmek için.
Kime?
Kime? Kime ha? Mine'ye ulan Mine'ye!
Ya bir çiçeğimiz eksikti. Senin gibisine ne denir biliyor musun? Ayranı yok içmeye, tahtaravanla gider...
Kenefe!
Şöyle bir sepet yaptıralım, bu boy. Yok yok, şöyle bu boy üçlü yahut da beşli bir sepet yaptıralım ha! <laughs> Yanam hey, beşli bir sepet, paraya da kıyalım ulan be! Tam otuz beş liralık, otuz beş papel! Karta da ne dersin, en hazin, engin sevgilerle yazalım, o kadar! İmza imza yok, hayranınız! Öf be! Ne kıyak oldu değil mi? Şu sepete bak ya, şu çiçeklere bak, uf anam, of maşallah!
Sen delisin vallahi, sen delisin! Hem de zincirlik deli!
O senin dediğin şarkıdır oğlum, ah kalbim, vallahi sen delisin, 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 delisin! Hadi yürü, yürü, yürü!
Bana bak, çiçek miçek yok!
Yürü taş arabası, bu gece bizim gecemiz! Bu gece bizim gecemiz! Abi, şunu Mine Hanım'a verir misin bir zahmet? Aman dikkat et, otuz beş kağıt verdik.
Bunu mu götüreceğim?
E, ne yapalım ya, bizim kesemiz buna müsait be anam.
Peki.
Todo el que se llame Paco, contento tiene que estar.
Buyurun efendim.
Que camela y difícil de olvidar. Si usted ha tenido un hijo y lo tiene que bautizar.
Viski açayım efendim.
Aç anasını satayım.
Zıkkım iç.
Eyvallah.
Bu gitsin.
Hop bu kalsın, havasını bozma, süslü olsun ya. Hadi bakalım.
İyi eğlenceler.
Sağ ol. İnsan dünyaya bir kere geliyor oğlum. Bir gün olsun biz de gülelim bari. Biz de insanız ulan, herkesin canı canda, bizimki patlıcan mı? Hadi Mine'ye.
Kıymetli misafirlerimiz, şimdi huzurlarınızda sahnelerimizin biricik yıldızı Mine Mutlu.